Selda'dan Doğal Lezzetler YouTube kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Değerli takipçilerim, nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Bugün e, güzel bir iftar menüsü yapacağız. Dilerseniz e, hemen başlayalım. Burada irice bir adet soğanımı doğradım. Hemen bir çay bardağı zeytinyağımı döktüm. Burada bahçemizden kuruttuğumuz yeşil fasulye kurusu var. Onu güzelce tencerede haşladım. Yeşil fasulye kavuracağım. Yanına da e, beşamel soslu makarna yapacağım. Makarnamızın suyu da kaynıyor. Bugünkü iftar menümüzde böyle olsun. Yanına da tarhana çorbam var. Önceki videolarımda var. Oradan da bakabilirsiniz tarife tarhan, tarhana çorbamızın. Bugünlük de böyle olsun canlar. Soğanımız güzelce kavrulsun. Soğanımız kavrulduktan sonra bir yemek kaşığı biber salçası, bir yemek kaşığı domates salçam. Birazcık çiğ kokusunu aldıralım. Hafifçe kavuralım hemen. Burada haşladığım yeşil fasulyem var. Burada bir çay kaşığı kimyonum, bir çay kaşığı karabiberim, bir çay kaşığı pul biberim, yarım çay kaşığı tuzum var. E, tuzumu az kullandım. Az kullanmamın sebebi salçam ev salçası. O yüzden tuzlu.
Baharatlarını dilediğiniz şekilde kullanabilirsiniz ölçüsünü. iki dakika bu şekilde kavuralım. Fasulyemizi iki dakika bu şekilde kavurdum. Hemen üzerine Bismillahirrahmanirrahim. iki yüz milimlik su bardağıyla iki su bardağı kaynamış suyumuzdan üzerine ekliyorum. Suyumuzun miktarı değişebilir. Fasulyemizin e, taze ya da bazı fasulyeleri kuruturken çok taze oluyor. Bazıları birazcık daha kartlaşmış oluyor. Geç pişiyor. O yüzden su miktarı e, şimdilik iki su bardağı kullanın. Eğer taze ise zaten yeterli gelecektir. Haşladığımız için çok fazla su çekmeyecektir. Altını kısıyoruz. Fasulyemiz pişerken hemen makarnamızı pişirme işlemine geçelim. Makarnamızın suyunu koydum. Hemen dolu dolu bir tatlı kaşığı tuzumuzu atıyorum. Burada bir paket e, fırın makarnam var. Hemen tenceremize atıyorum. Fırın makarnası olursa daha güzel olur ama diğer makarnalardan da yapabilirsiniz. Makarnayı kırmayın. Şimdi yumuşadığında tencereye inecektir. Gördüğünüz gibi hemen yumuşuyor. Fasulyemiz de burada pişiyor. Çok kısık ateşe verin fasulyeyi. Erkenden yemeğinizi koyun. Kısık ateşte pişen yemek gerçekten daha güzel oluyor. Zamanınız varsa tabii ki. Bizler evde olduğumuz için, tabii ki çalışanlar için zaman kısıtlı. Çalışan bacılarımın Allah yardımcısı olsun.
Hemen yumuşayacaktır. Dilerseniz kırabilirsiniz de. Bu şekilde daha güzel oluyor. Makarnamız kaynaya dursun. Hemen beşamel sosunu yapalım. Hemen yumuşadı. Burada e, dört bardak sütüm var. Hemen dört bardak sütümün içerisine iki yemek kaşığı unumu ekledim. Ocağımın altını açtım. Makarnam burada pişerken hemen beşamel sosumuzu pişirme işlemine geçtik. Kesinlikle e, beşamel sosumuzu karıştırmayı bırakmayın. Kaynayıncaya kadar bu şekilde karıştıracağız. Makarnamız kaynıyor. Makarnamız e, benimki altı dakikada haşlandı. Bakın. altı dakikada haşlandı. Markasından markasına fark edebilir. O yüzden dakika vermiyorum. Şöyle güzelce haşlandı makarnam. Fasulyem burada. Kısık ateşte gerçekten çok güzel pişiyor. Sosum kaynamak üzere. Hemen sosumun içerisine yarım çay kaşığı tuzumu atacağım. Makarnamın altını kapatıyorum. Hemen makarnamı süzüyorum. Sosum şimdi kaynamak üzere. Hemen bu şekilde bir borcam aldım. Makarnamızı borcamımıza döküyoruz.
Şöyle kenarlarını eşitliyoruz. Hemen burada bir yemek kaşığı margarinim var. Tereyağı da kullanabilirsiniz. Margarin de kullanabilirsiniz. Şöyle ufak parçalar halinde etrafına koyuyorum. Hemen kaşarımı da, bir kase kaşarım var burada. Ölçüsünü ben açıklama kısmına yazıyorum. Oradan da bakabilirsiniz. Hemen beşamel sosumuzu üzerine ilave ediyoruz. Fırınımızı yüz doksan dereceye açtım. Sıcak fırınımıza yüz doksan derece fırınımıza göndereceğiz. Bir otuz dakikada pişecektir makarnamız. Üzeri kızarıncaya kadar hemen fırınımıza gönderelim. Makarnamız pişti. Yeşil fasulyemiz pişti. Gördüğünüz gibi fasulye kavurmamız gerçekten harika oldu. Hemen fasulyemizi, fasulyemizi de makarnamızı da servis aşamasına geçelim. Gördüğünüz gibi makarnamız gerçekten harika. Kesinlikle denenmesi gereken bir tarif. İnşallah denersiniz, beğenirsiniz. Gördüğünüz gibi beşamel soslu. Hemen kenarına yeşil fasulyemiz. İnşallah denersiniz değerli takipçilerim. Kanalıma abone olursanız, videolarımı beğenirseniz, yorum yaparsanız çok sevinirim. Sizlerden destek bekliyorum. Hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Allah'ım olmayanlara da versin. Bugünkü iftar menümüz bu. Deneyecek arkadaşlara şimdiden afiyet olsun. Hakkınızı helal edin. Kanalımda kalın. Abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.